Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Euro Truck Simulator 2 için yaklaşan otobüs güncellemesi ile ilgili yeni detayları konuşacağız. Öncelikle bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde SCS Software tarafından Euro Truck Simulator 2'ye bir otobüs güncellemesinin geleceği açıklanmıştı. Ve bu açıklamayla beraber biz Euro Truck Simulator 2 oyuncuları ciddi şekilde heyecanlanmıştık. O gün bu konuyla alakalı paylaşmış olduğum videomda da söylemiş olduğum bir şey vardı. Mutlaka bu konuyla alakalı önümüzdeki günlerde yeni açıklamalar yapılır demiştim. Ve bu açıklamalarla beraber bu konuyla alakalı daha da fazla detaya ulaşabiliriz demiştim. İşte bugün o açıklamalardan ilki yapıldı aslında arkadaşlar. Ve bu açıklama bence pek çoğumuzu doyuracaktır. Çünkü bu açıklama içerisinde yaklaşan otobüs güncellemesi ile alakalı yeni bilgiler ve aynı zamanda da daha öncesinde hiç görmediğimiz bu oyun içerisinden görseller yer alıyor. Şimdi isterseniz bu yeni detayları sizlerle konuşmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bildiğiniz gibi günler öncesinde bu konuyla alakalı bizlerle paylaşılmış olan videoda tek bir otobüs yer alıyordu ve bu otobüs Scania marka bir otobüstü. Bu da tabii ki de dolaylı yoldan otobüs gelecekse acaba tek bir otobüs mü gelecek yoksa bu otobüslerin devamı olacak mı diye düşünmemize yol açmıştı. Bugün burada bizlerle paylaşılmış olan görseller ilk etapta bu otobüs sayısının 3 ile sınırlı olacağını gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlardan ilki bizlerle paylaşılmış olan o videodaki Scania marka otobüs olacak. Diğeri ise şu anda görselde görmüş olduğunuz bu Volvo marka otobüs olacak. Bir diğeri ise şu anda yine ekranda görmüş olduğunuz bu MAN marka otobüs olacak arkadaşlar. Şu an itibariyle bizlerle paylaşılmış olan bu görseller içerisinde benim görebildiğim bu 3 farklı markadaki otobüs bulunuyor ve bu şu an itibariyle böyle gelecekse bu otobüslerin sayısının artabileceğini bize gösteriyor. Ancak şu an itibariyle proje bazında 3 farklı marka üzerinde çalıştıklarını buradan görebiliyoruz. Tabii bunun dışında pek çoğumuzun merak ettiği bir diğer konu ise bu kullanacağımız otobüslerle Euro Truck Simulator 2 içerisinde yolcu taşıyıp taşıyamayacağımız konusuydu. SCS Software bu konuya da aslında net bir şekilde cevap vermiş ve bu cevaba göre evet arkadaşlar, bildiğiniz terminallere, duraklara yanaşıp bu otobüslerle birlikte yolcuları bir noktadan diğer noktaya taşıyabileceğiz. Zaten bir süredir oyun haritası üzerinde de otobüs terminallerinin artışından bu konuya bir hazırlık yaptıkları ortada olan bir şeydi. Bu açıklamada bize gayet net bir şekilde cevabı vermiş oldu. Açıkçası ilk gelen bu görseller gerçekten güzel görseller arkadaşlar. Burada bu araçların hem modelleme aşamaları hem de oyun içerisindeki halleri bizlere gösterilmiş. Benim bu görsellerden gördüğüm kadarıyla şu an itibariyle bu gelecek olan otobüslerden en hazırı Scania marka olan otobüs. Çünkü sadece bu araçla alakalı oyun içerisinden görüntüler paylaşabilmişler. Ancak bunun haricindeki Volvo olsun, aynı şekilde MAN olsun şu an itibariyle sadece görselleri böyle model üzerinden paylaşılmış. O yüzden bu Scania marka otobüsün diğer iki markadaki otobüse göre daha önde olduğunu görebiliyoruz. Tabii araç içi vesaire gerçekten kaliteli gözüküyor. Gördüğünüz gibi şu an itibariyle karşımda açık olan görselde de bir otobüs terminali var ve bu otobüs terminaline bir giriş çıkış gerçekleştiriliyor. Yani aslında bu bizlerle paylaşılmış olan görsellerde de bu güncelleme geldikten sonrasında tam olarak ne gibi bir şeyle karşılaşacağımız ortada gibi. Bu da bu konuyla alakalı heyecan duyan biz oyuncular için güzel bir şey. Tabii bunun haricinde SCS Software bu açıklamasıyla birlikte sadece bu görselleri paylaşmamış. Aynı zamanda da bu proje üzerine bir podcast yayınlamışlar ve bu podcast'i de şu anda SCS Software'ın YouTube kanalı üzerinden izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat 40 dakikalık bir video. Ben bu videoyu bu akşama yetiştirmek istediğim için bu podcast'i izleyecek vakti henüz oluşturamadım. Ancak bu videoyu sizlerle buluşturduktan sonrasında mutlaka bu podcast'te de göz atacağım. O zaman bu podcast içerisinde de eğer ki yaklaşan bu otobüs güncellemesiyle alakalı farklı şeyler söylendiyse mutlaka bunlarla da alakalı detayları sizlerle paylaşmış olurum. Bu SCS Software'ın da açıklamış olduğu gibi henüz başlangıç aşamasında olan bir proje. Bu yüzden bu projenin önünde daha ciddi bir yol olduğunu söylemek doğru olur arkadaşlar. O yüzden bu projenin hemen gelmesini beklemek doğru olmayacaktır. Aynı şekilde SCS Software bu konuyla alakalı bu proje üzerinde ayrı bir ekibin çalıştığını da söylemiş. Bu tabii ki de bize neyi ifade ediyor diye de sorabilirsiniz. Bunu aslında şundan dolayı açıklıyorlar. Yani evet, biz oyunumuz üzerinde böyle farklı bir proje üzerine uğraşıyoruz ama bu oyun için çalıştığımız diğer projeleri bu proje etkilemeyecek. Yani bütün projeler aynı hızda ilerliyor demeye getiriyorlar. O yüzden geliştirme süreci bütün projeler için aynı şekilde devam ediyor olacak. Yani bu proje yüzünden farklı projelerde herhangi bir aksama olmayacak. Bu konuda da bizleri bilgilendirmişler. Ben de burada sizlerle bu konuyu paylaşmak istedim. Açıkçası çok fazla görsel var ve bu görselleri bence mutlaka sizler de bu blog sayfası üzerinden incelemelisiniz. Videomun açıklama kısmında bu blog sayfasının bağlantısını da sizlerle paylaşmış olacağım. Ancak bugünlük benden bu kadar olsun. Bu konuyla alakalı yeni bir gelişme olması durumunda ben yine sizlerin karşısında olacağım. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bunun gibi daha fazla video için lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Aynı şekilde YouTube kanalıma hala da abone değilseniz abone olarak da bundan sonraki videolarımın takibini rahatlıkla yapabilirsiniz. YouTube katıl üyelerime de tekrardan teşekkür etmek isterim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.